Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda Suriye uyruklu yabancıların çalışma izinlerinin nasıl alınacağından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise Suriyeli işçi çalıştırma prosedürleri ve kaçak Suriyeli çalıştırma cezalarından bahsedeceğiz. Peki ülkemizde Suriye uyruklu işçi çalıştırma prosedürleri ve kaçak Suriyeli çalıştırma durumunda cezaları nelerdir? Öncelikle ülkemize kendi ülkelerinde yaşadıkları savaş ve zor yaşam şartları yüzünden gelen Suriye uyruklu yabancılar için çalışma izin işlemleri yapılırken Geçici Koruma Kanunu kapsamı esas alınmaktadır. Geçici Koruma Kanunu ülkesinden ayrılmaya zorlanmış, ayrıldığı ülkeye geri dönemeyen, acil ve geçici koruma bulmak amacıyla kitlesel olarak veya bu kitlesel akın döneminde bireysel olarak sınırlarımıza gelen veya sınırlarımızdan geçen ve uluslararası koruma talebi bireysel olarak değerlendirmeye alınamayan yabancılara sağlanan koruma türüdür. Bir iş yerinde Suriye uyruklu işçi çalıştırmak isteyen işveren önce Suriyeli çalışanın geçici koruma sahibi olup olmadığını belirlemelidir. Geçici koruma statüsü elde etmiş Suriyeliler için daha sonra şartlarını sunacağımız şekilde çalışma izni başvurusu bulunabilir. Ülkemize sığınan Suriye uyruklu yabancıların 2014 yılı Bakanlar Kurulu kararı ile statülerin düzenlenmesi için geçici koruma yönetmeliği yayınlanmış ve pasaportu, oturma izni, kendi ülkesinde kimlik belgesi gibi tanıtıcı belgeleri dahi olmayan Suriye uyruklu yabancılar kayıt altına alınmışlardır. Geçici koruma belgelerine sahip Suriye uyruklu bir yabancının çalışma izni alabilmesi için gerekli şartlar şunlardır. Birincisi, yabancının geçici koruma kapsamında olduğunu belirleyen geçici koruma kimlik belgesinin veya yabancı tanıtma belgesinin veya yabancı kimlik numarasının olmasıdır. İkinci şart, çalışma izni başvurusunun yapıldığı tarih itibarıyla en az 6 aylık geçici koruma statüsünü doldurmuş olmasıdır. Üçüncü şart, geçici koruma kaydına göre yabancının adli soruşturmasının olumlu olmasıdır. Dördüncü şart, ön izin alma zorunluluğu olan mesleklerde çalışacak geçici koruma kanunu sahibi Suriyelilerin ilgili bakanlıklardan ön izin belgelerinin alınmış olmasıdır. Ve son olarak beşinci şart, geçici koruma sağlanan yabancının başka bir işverenin yanında çalışmak üzere düzenlenen çalışma izninin ya da bu yabancı için daha önce yapılmış sonuçlanmayan bir başvurunun bulunmaması şartları mevcuttur.
4817 sayılı Yabancıların Çalışma İzinleri hakkında kanun gereğince Türkiye'nin taraf olduğu ikili ya da çok taraflı sözleşmelerde aksi öngörülmedikçe Suriyelilerin Türkiye'de bir işveren yanında işçi olarak veya kendi nam ve hesabına bir iş yeri açarak ya da bir şirketin ortağı olarak çalışmaya başlamadan önce çalışma izni almaları zorunludur. Çalışma izinleri Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından belli değerlendirmeler yapılarak verilmekte veya reddedilmekte. Bir işçiyi çalışma izni olmadan çalıştırmanın cezası ayrı, o işçiyi sigortasız çalıştırmanın cezası ise ayrıdır. Çalışma izni olmaksızın çalıştırılan Suriyeli yabancılara 2020 yılı içerisinde 2491 TL idari para cezası verilir. Çalışma izni bulunmayan Suriyeli işçiyi çalıştıran işveren veya işveren vekillerine ise her bir Suriyeli için 2020 yılında 6229 TL idari para cezası uygulanacaktır. Bu durumda olup da ülkelerine gönderilecek olan işçi ve varsa eş ve çocuklarının konaklama giderlerini, ülkelerine dönmeleri için gerekli masrafları ve gerektiğinde sağlık harcamalarını işveren ve işveren vekili karşılamak zorundadır. Ayrıca çalışma izni olmaksızın yabancı işçi çalıştırma fiillerinin tekrarı halinde idari para cezaları bir kat arttırılarak uygulanır. Yani bu defa kaçak olarak Suriyeli işçi çalıştıran bir işverene 17.770 TL idari para cezası verilecektir. Son olarak çalışma izni alındıktan sonra Sosyal Güvenlik Kurumu Kanunu'nun yürürlüğe girdiği 1 Eylül 2008 tarihinden itibaren de yabancı uyruklu işçilerin çalıştırılması halinde tüm sigorta kollarına tabi olarak SGK'ya bildirilmesi mecburiyeti devam etmektedir. Yani Suriyeli işçiyi çalıştıran işveren söz konusu işçiyi aynı Türk işçisi gibi Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmek zorundadır. Bu durum kendi nam ve hesabına iş yapan, işveren konumundaki ya da şirket ortağı olan yabancı uyruklu kişiler için de geçerlidir. Bir sonraki videomuzda Suriye uyruklu yabancıların bilgi güncelleme ve randevu işlemlerinin nasıl yapılacağından bahsedeceğiz. Sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.